Ama kene olabilir ha.
Evet, bildiğiniz gibi ülkemizde yaklaşık 125'e yakın sulak alanımız var. Bunların 73 tanesi milli özellikle, ulusal özellikle sulak alanlarımız. 14 tanesi de Ramsar koruma alanına aday veyahut da koruma alanına alınmış sulak alanlarımız. Ulusal anlamdaki sulak alanlarımız içerisinde Samsun ilinde iki tane ciddi anlamda sulak alanımız var. Bunlardan bir tanesi bildiğiniz gibi bizim balık gölleri dediğimiz Bafra'daki alanımız. İkincisi de Ladik Gölümüz. Maalesef son yıllarda yaşanan küresel iklim değişimi ve kuraklığın etkisi en fazla sulak alanları etkilemeye başlamış durumda ve bölgedeki sulak alanlarımız içerisinde en çok Ladik Gölü'nü etkilemektedir. Ladik Gölü'müz yine bildiğiniz gibi yaklaşık 8,5 milyon hektarlık bir yüzey alanına sahip, uzunluğu 7 kilometre, genişliği 2 kilometre olan bir gölümüz. Ama son 20-25 yıllık süreçte yaşanan bu kuraklık ve yağış rejimindeki değişikliklerle beraber göl yüzeyinin %25'in üzerinde azaldığını görüyoruz. Her geçen günde gittikçe küçüldüğünü, su seviyesinin azaldığını görüyoruz. Bu seneye özel baktığımızda bu sene geçirdiğimiz evreler Ladik Gölü'nü daha fazla etkilemiş durumda. Maalesef su seviyesi kritik eşiğinde altına düşme noktasına gelmiş bulunuyor. Ladik Gölü'nün geneline baktığımızda da hem yüzey alan azalması hem su seviyesinin düşmesi de tabii ki bölgede önemli bir turizm merkezi olan, önemli bir balık yetiştiriciliği alanı olan Ladik Gölü'nü tehlike altına almış bulunuyor. Ladik Gölü gerçekten bizim akciğerlerimizden bir tanesi.
Bu gölümüzün bu noktaya gelmesinde elbette yaşadığımız küresel iklimin etkisiyle beraber oluşan kuraklık ve kuraklığa bağlı olarak da su seviyelerinin azalması, kış aylarında düşen kar yağışlarıyla beslenen yeraltı su seviyesinin yetersiz kalması, yine geçtiğimiz aylarda yağışların yetersiz düşmesi nedeniyle yeraltı beslenmesinin azalması ve Ladik Gölü'nü besleyen yüzey sularımız, özellikle derelerimizin şu anda kuruma noktasına gelmiş olması, pek çoğunun da kurumuş olması önemli etkiler. Ayrıca aşırı derecede sıcak giden yaz ayları maalesef hızlı bir buharlaşma etkisini meydana getirmekte ve bu buharlaşma etkisiyle beraber de yine göl seviyesine düşmeler görüyoruz. Tabii gölün etrafında önemli yerleşim alanları, tarım alanları var. Bu alanlardaki tarımsal üretimin devamı için sulama yapılması gerekiyor. Tabii bu sulamanın su kaynaklarından en önemlilerinden bir tanesi de Ladik Gölü. Tabii Ladik Gölü çevresinde açılan kuyular, Ladik Gölü'nden alınan sular veyahut da Ladik Gölü'ne gelen suların sulamada kullanılmasıyla yine göl havzasının beslenmesinde önemli sıkıntılar yaşanmış durumda. Aynı zamanda bildiğiniz gibi Ladik'te de önemli bir ticari su kaynağımız bulunmakta. Tabii bu su kaynağımız da sürekli Ladik Gölü'ne gelen suyu alarak depoladığı ve bunu ticari anlamda kullandığı için de yine Ladik Gölü'ne gelen su kaynağında ve suda azalma olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bunların hepsi bir bütün haline geldiğinde üzülerek ifade ediyorum, Ladik Gölü can çekişiyor.